Çarpan araç burada yok.
Yarın bir araba mezarlığında buluruz herhalde.
Efendim?
Komiserim, Yeşim'i kaybettik.
Yapmayın ya. Allah rahmet eylesin. Maalesef arkadaşlar, Yeşim...
Gitti kızcağız. Of çok yazık.
O arabayı süreni bulmadan rahat etmem ben.
Ben de. Hadi çalalım şu herifin kapısını.
Buyurun.
Polis. Salih Tok siz misiniz?
Evet benim.
Bu saatte ne işiniz var evimizde?
Asayiş şubeden geliyoruz. otuz dört G Y yirmi üç sıfır iki plakalı araç size mi ait?
Evet benim.
O halde toparlanın. Bizimle merkeze geliyorsunuz.
Bir dakika. Nereye geliyoruz? Ne oluyor anlatır mısınız?
Üstünüze kayıtlı araçla suç işlendi. İfadenizi alacağız.
Ne suçu?
Aracı siz mi kullanıyorsunuz?
Oğlum kullanır o aracı. O da burada yok. Kendi evinde kalıyor.
Ne olduğunu bir anlatsanız artık.
Hanımefendi, oğlunuza tahsis ettiğiniz araç bir polis memuruna çarptı ve kaçtı.
Ne? Tolga yapmaz öyle bir şey. Çarpıp kaçmak falan. Katiyen yapmaz.